Nevşehir'de minibüsün çarptığı elektrikli motosikletin sürücüsü Fikriye Gözübüyük hayatını kaybetti. Kaza anı güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Kaza akşam saatlerinde merkeze bağlı Sulusaray kasabasında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre plakası ve sürücüsü öğrenilemeyen servis minibüsü Sulusaray kasabasında iki bin Evler Mahallesi'ne seyir halindeyken yolda aniden U dönüşü yapmak isteyen Fikriye Gözübüyük'ün kullandığı üç tekerlekli elektrikli motosiklete çarptı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada ağır yaralanan Fikriye Gözübüyük kaldırıldığı Nevşehir Devlet Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kaza sonrası servis minibüsünün şoförü gözaltına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.